Doğanın hediyeleri artık elinizde. Feros'um bilirsin.
Asperox'un gücünden, renginin sarısından ilham alanlara ve Asperox sarı güç kullanarak bizi Türkiye'nin en çok tercih edilen sprey temizlik markası yapan herkese teşekkürler. Türkiye'nin sarı gücü.
Asperox sarı güç. Ocean, Ocean, o mega mega o hep işinde o dinamik o, her zaman sporunu yapıyor o, gelişiyor Ocean onu destekliyor, içi rahat ediyor o, öğreniyor Ocean onu destekliyor o, Ocean, Ocean, o mega mega o, zinde o kendini her zaman iyi hissediyor.
Uluslararası kalite standartlarında yüksek omega 3 değerleriyle Türkiye'nin tercihi Ocean. Herkes için.
Balık yağının o megası.
Paw Patrol gerçek metal arabalar ve yeni takım araç setleri, hızlı kurtarma operasyonları ve rampa aşağı yarışlar için gerçek metalden yapıldılar. Başardık! Eğlence yeni takım araç setleriyle ikiye katlandı. Paw Patrol gerçek metal arabalar ve yeni takım araç setleri Spin Master'dan.
Ona en sevdiği yemeği yapmayı çok seviyorum. Ama sonrasında temizlemeyi hiç sevmiyorum. Neyse ki yeni Aca Mutfak Yağ Çözücü yanımda. Kurumuş yağ lekelerine karşı 3 kat daha etkili ve hiç iz bırakmıyor. Yeni Aca Mutfak Yağ Çözücü kurumuş yağ lekesi uzmanı.
Batman karşınızda. Gotham şehrini korumaya hazır. Time to fly. Kanatlar uçmak için açılıyor. Dikkat et! Hiçbir şey Batman'i durduramaz. Aksiyon hiç bitmez. 30 santim Batman figürleri ve sesli ışıklı özellikle Batman. Spin Master'dan.
Asperox mavi güç, burada kireci ben çözerim diyor. <laughs> Sanki bulmaca çözüyor. Ovalamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox Mavi Güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç.
Asperox Mavi Güç.